Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA San Andreas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz hiç hız kesmeden hikayelere devam ediyoruz. Devam edelim. Biz biliyorsunuz geçen görevi yaptığımızda şurada bir ışık yandı. Neymiş lan 600 dolar. Vereyim harçlık. Al senin olsun. Her neyse işte arkadaşlar biliyorsunuz burada görev açıldı. Göreve gideceğiz demiştik son bölümde. Gidelim bakalım. Carlos ne bilmem ne boş konuşuyor her zamanki gibi. Ha, tamam çeteye al diyor bize bunları. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Tamam atlayın lan arabaya gidiyor. Cenaze var cenaze. Hayır radyona. Atla smoke. Tamam 4 dakika neymiş? Cenazeye gideceğiz. Tamam güzel gideriz gideriz. Arkadaşlar biz görevlere başlamadan önce tam anlamıyla videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şu yorumlara da GTA hakkında fikirlerinizi yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve usta bir şoförlükle gidiyoruz. Her zamanki gibi. Dur. Lan ne sıkma lan millete. Doğru lan demişti ondan. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Savaş açtık, her yer mor sarı kırmızı oldu anasını satayım. Da bilmiyorlar her yer bizim. Hop sağa dön sağa dön hop. Hop. Arkadaşlar geçen biliyorsunuz ben burada bir sanatçı kaçırdım. Denize attım. Haberi geldi mi size? Neyse neyse ben yaptığım icraatları konuşmak istemiyorum. Bak. Aa burada kaçırdım. Seni satayım. Allah'tan konuşmayacaktım icraatlarımı. Neyse neyse dur. Mezarlığa geldik arkadaşlar. Bunlar şey olduğu için Müslüman olduğu için böyle müzikler çalıyor. Atla diyor, atla diyor. Atla bakalım hadi. Duvara tırman. Tırmandım abim. Gelim yanına abim. Geldim abim. Ne diyor? Hepiniz yerlerinizi alın ve Kane'i bekleyin. Tamam. H'ye basarak yönünü o durumu sağlarsın. G'ye basarak tamam. Bunu biliyoruz zaten. Buraya kadar nasıl geldim ben? G ile H tuşunu uzun süre basılı tutarsan gruptaki yerden çıkabilirsin. Çok uzaklaşırsan da bu otomatik olarak gerçekleşir. Tabii efendim. İşte geliyor. Özel harekat. Değil ya. Dur. Dönüşe göre oğlum sizi var ya. Bak gömeceğim buraya, gömeceğim sizi. Dur. Ne demek lan Talat abinin mektubunu okumak? Sakin abim sakin tamam.
Gel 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 gel. Ananı satayım, bizim adama vurdum. Gel lan, pardon pardon gel. Oğlum ne oluyor? <laughs> Bizimkilere vuruyorum. Beyler özür, vallahi özür dilerim lan, yanlışlıkla oldu. Geldim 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 geldim. Hop. Sık lan bana. Bu ne oğlum, iki polis takıldı. Neymiş lan? Gel gel, sen tek mi kaldın? Güzel de kardeşim. Peşimde iki tane polis var. Anasını satayım. Polis yine bizim peşimizde. Dur dur dur. Abi bizim polislerden kurtulmamız lazım. Yoksa sıkıntı. Büyük sıkıntı. Büyük büyük sıkıntı olacak. Hemen şuradan. Hop. Selamünaleyküm. Lan 100 dolar yine bize girdi. Anasını satayım, inşallah görevden para alırız. Kim? Bu da kim? Anasını satayım. Bu da kimse yapamaz kardeşim. Sivit'i de evine atalım. Araba da güzelmiş. Bu da bize büyük ihtimal kalır. Lan! Aracı boyattım. Polis, oğlum 100 dolarımı geri verin lan. Beyler dolandırıldık. Teyze dur. Teyze Allah kahretmesin teyze. Oğlum bu ne, polisler peşimizde ya. Teyzeyi de ezdik. Burada bir yıldız vardı, onu alayım. Bir tane kaldı, bir tane de. Tamam, aldığım yer, ben aldığım yere bırakırım aga. Aynen öyle. Yani sağda solda olsaydım bırakmazdım. Ben aldığım yere bırakırım. Herkes evine, hey bütün gün bizim
I'll catch you later, Carl.
saygınlığına. Dur bizim kızın yanına gidecektim de neyse. Eksik olsun. Geçen gittim yoktu evde. Hey yavrum. Ban yiyeceğiz. Arabaya bin ve tayfayı moteldeki toplantıya götür. Lan bunlar kim, hangi toplantıya alır lan? Allah'ın hırsızlarını. Neyse hadi götürelim bakalım. Yine taksiciliğe başladık bak. Anasını satayım. Diğer tarafta görevleri yapıyordum. Ne güzeldi. Burada yine o araba şoförlüğüne şey yaptılar bizi. Araba şoförlüğüne.
Neyse dur. Hop. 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 Kornaya basayım. Oo beyler parayı bulmuşuz. Pardon pardon. Bak pardon. Bak bu arabadan bir inerim. Görürsün ha. Selamun aleyküm beyler. Oğlum ne oldu lan buraya bir anda? Oğlum ben böyle bir şey bilmiyordum. İçecek makineden içecek alabilirmişim. Tamam alırız. Tamam bunu da aldık. Çok güzel. Oh oğlum ne yapıyorsunuz lan? Savaştayız lan. Canım yükseldi mi bari? Dur bebeğim dur bebeğim dur. Canım bir tanem dur. Şimdi burada içecek var mı? Burada yok. Burayı aldık. Bunu da aldık. Ne olacak şimdi? Sen de gittin. Bizim adam nerede? Tertemiz tek hamle. Başka neredesiniz oğlum? Yanında ne atlıyorsun kardeşim, ödüm patladı be. Neredesin oğlum sen? Çıkalım kardeşim çıkalım gel. Abim burada senin gel. Ay bin kelam.
Onu satayım. Çok üstüne düştü. Sweet sen de ama ayıp ediyorsun. Bir bekle be kardeşim. Geliyorum, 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 geliyorum. Geliyorum abi, geliyorum. Sweet böyle harbiden koşacak mıyız? Peşimizde uçak vardı lan az önce. Hadi bakayım, seni takip ediyorum. Arkadaşlar yine bu uçak sesi duyduk. Ah, ne oldu şimdi, ne oldu? Nasıl? <laughs> Ya Smoke Rider adamsınız lan. İlk defa Smoke bir işe yaradığını gördüm lan. Basa bas oğlum, arkamız dolu. Sıkıntı çıkacak. Yerden gidecek, burada K var. Hadi görüşürüz. Yat lan aşağı. Hadi bakayım. Hadi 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 görüşürüz. Hadi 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 hadi. Hadi. Yaşamayacağım. Başka? Nerede lan?
Carl, they all over our ass, baby.
Sonra kardeşim sonra. Ananı satayım. Ya tek sorun donat mı? Gel buraya gel. Ananı satayım. Bu ne, ödüm patladı. Oğlum adamın kafasını kopardım, adam hala geliyor. Sakin arkadaşlar, sakin. Şimdi şarjördeyiz. Oo, sen bizi abi geziye mi çıkardın? Oğlum salak mısın? İn lan aşağı. Allah aşkına bizi götür. Yeter. Lan. Lan oğlum silah atmıyor silah.
Oğlum silah niye atmıyor? Oy. Bunun içine atacağım. Oo, lan kimse yok arabada. Arabada kimse yok. Lan biz ne olduk? Lan adamsınız lan. Gençler. Buradan çıkmamız gerekiyor da. Kanka herkes bölünsün ya. Ben de araba yok, bir şey yok. Ben neyle gideceğim? Oğlum iyiydi lan. Bayağı iyiydi. Ay. Arkadaşlar bir saniye dur, geliyorum geliyorum. Dur dur dur, yapma. Gerek yok, gerek yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Adamlar bölge. Burayı da alacağım, burayı da alacağım. Az sabredin siz. Burayı da alacağım. Arkadaşlar bence efsane bir bölüm oldu. Şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Çok ama çok seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.